Uluslararası Yerel Yönetimler Sempozyumu düzenlendi. Başbakan Erdoğan burada yaptığı konuşmada belediye başkanlarını uyardı. Arsaların emsal değerlerine dikkati çekti. Şu anda çeşitli plan notlarıyla emsallerle oynayanlar var. Bu millet sizi affetmez dedi.
Recep Tayyip Erdoğan'ın sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Uluslararası Yerel Yönetimler Sempozyumu'nun dördüncüsü Ankara'da yapıldı. Sempozyuma katılan Başbakan Erdoğan'ın gündeminde arsaların emsal değerleri vardı. Başbakan belediye başkanlarına uyarıda bulundu.
Şu anda çeşitli plan notlarıyla, emsallerle oynayanlar var. Belediyelerin içinde bunu görüyorum. Ki bizim AK Parti olarak üç emsal azami ilkemiz olmalıdır. Ama plan notlarıyla oynamak suretiyle eğer siz bunu yediye çıkarıyorsanız, altıya çıkarıyorsanız arkadaşlar tarih sizi affetmez. Bu millet sizi affetmez. Bürokratik oligarşiye siyasi irade mahkum olmamalı.
Başbakan C H P'yi tarihi mirasa sahip çıkmamakla eleştirdi.
İstanbul'da Taksim'de Taşkışla var. Kurul kalkıyor Taşkışla'nın aynısını yapmak isterken bizim önümüze redle çıkıyor. Hatta ana muhalefet kalktı o tezi savundu ya. Oradaki aslı röleveler, her şey elimizde, onu yapacağız diyoruz biz. Bizim yanımızda yer alması gerekirken bunu reddeden kurulu savunuyor. Reddine reddedik. Ve biz de reddine reddi gerçekleştirdik. Niye? Aslını yapacağız. Aynısını yapacağız. Çünkü bu C H P zihniyeti tarihi yok eden zihniyettir.
Sempozyumda Yaşanabilir Şehirler ve Estetik konulu proje yarışmasında dereceye giren belediyelerin başkanlarına ödülleri verildi. Başbakanın elinden ödül alanlar arasında Gaziantep Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu da vardı.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da hükümeti eleştirdi. Parti